Benim ismim Muhammet Taş. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Issızca köyünde doğdum. İlk öğrenimimi Issızca köyünde tamamladıktan sonra Kur'an kursuna yazıldım. Bir sene oraya gittim. Ondan sonra orta öğrenimimi İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim. Liseyi de İmam Hatip Lisesi'nde devam ettirdikten sonra oradan mezun oldum. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise askerliğe gittim. Askerliğimi Manisa Kırkağaç'a düştü jandarma komando olarak. Acem Birliği'ni orada yap-, yaptıktan sonra Tunceli'ye düştüm. Orada askerliğimi bitirdim. Şu an yirmi dört yaşındayım ve boşum. Bir şey diyecek şu anda bir şey bulamıyorum.
Teşekkür ederim. Peki nasıl bir hayat isterdin? Hayatından memnun musun?
Hayatımdan, e, sağlık olarak memnunum. Yani insanlardan memnunum ama bazı huzursuz-, huzursuzluklar da oluyor yani. İşsizlik mesela.
Peki
Sosyal bakımdan.
peki sence köyün en iyi insanları kimdir sence?
Şu an yaşayanlar mı?
Ya ölmüş de olabilir ya sağ da olabilir.
Ölmüş olan, e, Karali Süleyman'ı vardı tanıdığım. Kör Hacı vardı, Acemi.
Evet.
O eskiler tanımak bizler.
Bilmez bunlar.
Şu anda yaşayanlardan da var işte, şu an aklıma gelmiyor.
Evet. Peki senden konuşmuş muyduk?
Veriyorsun yanıma da sinirlendim oradan.
Biraz da senden konuşalım. Sen kendini tanıt.